Hazırlanmasında Emirül Müminin Hazreti Ali tarafından Ebu Musa el-Eş'ari, Hazreti Muaviye tarafındansa Amr bin As hakem tayin edilmişti. Hicri 37 senesi Safer ayının 13. günü iki hakem bir araya gelerek tahkimnameyi yazdılar. Bu vesikada Ali bin Ebi Talip'le Muaviye bin Ebi Süfyan'ın Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünneti üzere hükme razı oldukları, hakemlerin de buna göre karar verecekleri kayda geçirildi. Hakemler can ve aile güvenliklerinin teminini istediler, iki tarafın da verecekleri hükme yardımcı olacaklarına dair söz aldılar ve Ramazan ayına kadar veya daha ileri bir tarihe kadar hükmü erteleyebileceklerini kararlaştırdılar. Toplantı yeri olarak da Kufe ile Şam askerleri arasında bir mahal belirlendi. Tahkimname her iki taraftan ileri gelen şahıslar tarafından imzalandı. Ancak Malik el-Eşter imzalamayı reddetti. Tahkimname halka okununca bazı kimseler hüküm ancak Allah'ındır diyerek itiraz ettiler. Hazreti Ali kendisinin bu karara razı olmadığını ancak askerlerin ısrarı üzerine kabul etmek zorunda kaldığını, verilen bir karardan sonra dönmenin caiz olmayacağını ifade etti ve bu işin Müslümanların gücünü zayıflattığını dile getirdi. Sıffin vakasında çok sayıda sahabi ve tabii şehit oldu. Bunlar arasında Bedir ehli olan 26 sahabi bulunuyordu. Ammar bin Yasir, Huzeyme bin Sabit, Süheyl bin Amr, Ebu Heysem bin Teyyihan, kardeşi Ubeydullah bin Teyyihan ve Veysel Karani gibi faziletli zatlarında Sıffin'de şehit oldukları rivayet edilmiştir. Habbab bin Erret, ilk Müslümanlardan olup müşriklerin en ağır eziyetlerine maruz kalmış, buna rağmen imanında sebat etmişti. Resulullah onun için dua ederdi. Hayatının sonunda Kufe'de hasta olarak kalan Habbab, kendisinden önce şehit olanların dünyadan sevaplarından başka bir şey almadan göçtüklerini söyleyerek onlara gıpta etti ve bu hal üzere vefat etti. Kufe dışında defnedilmeyi vasiyet etmesiyle daha sonra orada bir mezarlığın teşekkül etmesine vesile oldu.
İki ordu Sıffin'de uzun müddet kaldıktan sonra tahkimnamenin imzalanmasıyla Şam askeri Şam'a, Hazreti Ali ordusu ise Kufe'ye döndü. Hazreti Ali, Kufe dışında Habbab bin Eret'in defnedildiği yere uğradığında etrafında yeni kabirler gördü. Habbab'ın vefatı ve onun yanına yapılan definler kendisine bildirildi. Habbab'a ve diğer Müslümanlara dua eden Hazreti Ali, eski bir din kardeşinin kabrini görmenin hüznüyle Kufe'ye girdi. Sıffin şehitlerinin evleri önünden geçerken geride kalanların feryatlarından müteessir olarak emirlik binasına vardı.